altı Şubat'ta meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremler nedeniyle Kahramanmaraş genelinde iki yüz altmış camiden yirmi beşinin yıkıldığı belirlendi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından yapılan tetkikler sonucunda az hasarlı veya hasarsız olarak geçen bütün camilerimiz inşallah Ramazan ayı boyunca ve sonrasında din hizmetlerine açık olacaktır. Buralarda biz teravihlerimizi, namazlarımızı kılabileceğiz. Ancak hasarlı noktasında ağır hasar olan veyahut da yıkılmış olan veya minaresi yahut da camisinin bir bölümü tehlike arz eden camilerden biz uzak duracağız. Buralarla ilgili de Çevre Şehircilik Bakanlığımız, müdürlüklerimiz çalışıyorlar. Bunların yıkılması ve gerekli tedbirlerin alınması neticesinde. Bunun yanında ilçe müftülüklerimiz tarafından namaz kılınabilecek özellikle teravih namazlarımız için çadırlı alanları tespit edilmeye çalışılıyor. Ağır hasarlı olan camilerin civarında bu çadırlar planlandı. İnşallah ivedi bir şekilde kurulmaya çalışılacaktır. Din hizmetlerimizi biz burada devam ettireceğiz.
Kahramanmaraş İl Müftü Yardımcısı Mehmet Demir, yaşanan iki büyük depremden dolayı kentte birçok camide hasar meydana geldiğini söyledi.
Dulkadiroğlu ilçemiz ve bölgesinde e, hasar almış olan çok e, kültür varlığımız camilerimizde mevcut. Ne yazık ki bunların çoğu e, yıkılmış durumda ama ilçe müftülüklerimizin tespit etmiş olduğu az hasarlı ve hasarsız olan camilerimizde biz Ramazan ayı ibadetlerimizi, din hizmetlerimizi görevlendirdiğimiz görevlilerimiz ile sürdüreceğiz. Bunun yanında da on yedi çadır kent noktasında mescit çadırlarımız mevcut. Ayrıca Karacasu mevkiinde konteyner kent mevcut. Buralarda da mescitlerimiz var, görevlendirmelerimiz yapıldı. Din hizmetlerimiz herhangi bir aksaklığa verme, meydan vermeden devam edecektir.